Şu an için. Oy!
Oy!
Oy oy oy.
Şimdi videoyu açar açmaz tek söyleyeceğim şey şu. Bu ilk bir dakikayı geçmeyin. Çünkü videonun en önemli kısmı şu 1-1,5 dakika olacak. Size çok önemli bir şey anlatacağım. Şimdi abi ben gümüşüm ama plata hak ediyorum. Abi ben bronzum ama diamond'ı hak ediyorum. Takımım troll geliyor. Her el 30 vuruyorum, rank atlayamıyorum. Takımdakiler toksik troll diyenler vardır arada. Ki bazılarınıza hak veriyorum. Gerçekten Valorant'ta böyle bir sıkıntı var. Kendinize duo veya beşli bulamadığınız sürece böyle adamlarla oynamak zorunda kalıyorsunuz ve rank atlayamıyorsunuz. Bakın size çok güzel bir çözüm vereceğim bugün. Ama %100'lük bir çözüm. Şöyle bir olayımız var arkadaşlar. İstediğiniz rankta, istediğiniz dilde konuşan oyuncuları, duoları 2 saniyede bulabileceğiniz bir yöntem söyleyeceğim. Ve o duo ile birlikte isterseniz beşli de bulabilirsiniz. Ve o arkadaşlarla birlikte rank kasmaya başlayacaksınız. Bak nasıl mı yapacaksın? Onu hemen gösteriyorum sana. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmı üstünde bir tane link bırakıyorum. Bak o linke tıkla ve gel Fragsheet'te hemen kaydol. Buradan kendine istediğin rankta duo veya beşli takımlar bulabileceksin. Üstüne abi bir de burada oynayarak direkt turnuvalara da katılabiliyorsun. Ki ödüllü turnuvalardan bahsediyorum. Ama en önemli kısım senin bu rank atlayamadığın o sorunu çözmek. Yani kendine güzelinden bir tane duo veya beşli bulabilmek. Dediğim gibi açıklama kısmının üstüne linki bırakıyorum. O linke tıkla ve Fragsheet'e gel. Daha sonra kayıt olduktan sonra buradan Valorant'ı seçiyorsun ve sonrasında da buradan aramak istediğin duo'nun rankını yazıyorsun. Diyelim ki ben Yücelik arıyorum arkadaşlar. Yücelik'i seçtim. Buradan dili seçiyorum. Hangi dilde konuşsun duom? Türk'ü seçiyorum. Buradan da ara kısmına tıklıyorum. Daha sonra arıyor abi. Bakalım bize duo bulacak mı? Şimdi bakın abi buldu. Bir tane burada Reverse 34 diye. Bu bizim arkadaşımız bu arada. Gösterim amaçlı böyle yapıyoruz. Online gözüküyor. Yaşı 20-25 arası. Yücelik 1 ve Türk. Buradan buna invite to play diyorum ve davet gidiyor ona. Daha sonra o lobiye katılıyor ve bu şekilde Discord'dan birlikte oynamaya başlayabiliyoruz abi. Gerçekten olay çok basit ve kendinizi bu şekilde beşli takımlar da kurabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde rank atlamaya başlayabilirsiniz. Çünkü duo ile oynarken birbirinize motive veriyorsunuz, destek veriyorsunuz ve çok ilerleme şansı kazanıyorsunuz bu şekilde. Ve üstüne üstlük burada dediğim gibi çekilişler oluyor. Bakın burada CS bıçaklarının, işte Fortnite V-Bucks'larının çekilişleri var. Ve ben kendim buraya Valorant puanı çekilişleri ekleyeceğim. Bundan sonraki bütün çekilişlerimi burada yapacağım. Haberiniz olsun. Ve bir de abi buradan turnuvalara katılabiliyorsunuz. Şurada ben de bir tane turnuva düzenleyeceğim. Yani çünkü bu sitenin üzerinden artık her şeyimi yapacağım. Açıklama kısmına üstüne link var. Dediğim gibi ondan tıklayarak gelip burada hemen kaydolup hem kendinize oynayacak oyuncular bulabilirsiniz, hem çekilişlerime ve turnuvalarıma da katılabilirsiniz abi. Şimdi bunu söyledik. Burada bu sorunu yaşayan bir arkadaşımız var bugün. İsmi Berk. Kendisi Fragsheet bugüne kadar kullanmamış ve tek başına oynuyordu. Rankı gümüş ama platı hak ettiğine yemin ediyor. Diyor ki abi vallahi ben plat hak ediyorum ama takımım troll geliyor diyor. Dedim ki ben de sana şöyle yapacağım. 9 tane plat getireceğim lobiye. Seni de onların arasına koyacağım. Onların arasında gir oyna. Gerçekten platı hak ediyor musun etmiyor musun? Dediğin kadar iyi misin? Bize kanıtla dedim abi. Ve Discord'umuzdan Twitch yayınımızdan 9 tane platı getirdik. Gümüş oyuncu Berk'i de aralarına koyduk ve çok güzelinden bir maç atacağız. Şimdi Berk'le konuşacağız. Daha sonra da maça geçeceğiz. Çok güzel bir video olacak. Şimdi videoya başlamadan şunu söyleyeyim. 200 bin aboneye gördüğünüz gibi çok az kaldı. 21K kalmış. O yüzden lütfen abone olun da bir 200K'yı görelim. Çok mutlu olurum. Çok motive olurum. Daha çok video gelir. Vallahi söz veriyorum daha çok gelecek. Abone olmayı unutma. Like atmayı da unutma. Büyük destek oluyorsun. Şimdi rankın şu anda gümüş 3. Senin kariyerini göstermek istiyorum.
Evet abi.
Her el normal bir şekilde ranked maçlarda güzel killer alıyorsun. 16, 20, 30, 22, 27. Gayet okey. Gayet okey gözüküyor. Sen genelde hangi karakter oynuyorsun abi?
Reyna.
Full Rain oynamışsın. Sen vurduğun düştü takım yüzünden çıkamadın diyorsun.
Evet.
Tamam bak şimdi plat lobidesin. İyi bir performans görmeyi bekliyorum senden. Pingin de iyi. Sistemin iyi mi?
İyi sistemim abi.
Hadi o zaman başlayalım. Hazırsan başlayalım. Hangi harita?
E,
Bir bind yapalım mı? En sevdiğin harita hangisi? En rahat olduğun haritayı yapalım. Sen bana onu söyle.
Bana hepsi okey ya. Icebox olabilir.
Emin misin? Şimdi maçımıza başladık. Kahramanımız Berk. Gümüş oyuncumuz Berk. Bakalım platlara karşı nasıl bir performans gösterecek. İzliyoruz şimdi. Bak bak çok yanlış oynuyor şu an. Bayağı bir info hatası yapıyor burada.
Çok yanlış pikliyor. Taretle vs.
Bakalım. Bir dakika bir dakika. Aha. Öldü direkt.
Evet.
İlk roundumuzda Berk'ten çok bir şey izleyemedik. Direkt öldü. Aslında burada ölmesi de kendi hatası bak. Mesela bu haritayı takip etmedi, takım arkadaşlarının pozisyonuna bakmadı, yanlış pozisyon aldı. Tamamen bundan öldü. Ama izleyeceğiz. Şimdi bakalım diğer roundlarda aim'ini en azından ortaya koyabilecek mi? Sonuç olarak gümüşüm ama plat hak ediyorum diyor. Bu ranktan çıkamamasının sebebi takımlar diyor. Şu an çok iyi bir takımı var. Hatta çok iyi bir takımı var. Bakalım bu round işte Vandal'ı var. Bu round önemli. Bu round bakalım neler yapacak Berk. Oh.
Belki büyük ihtimal 2 round sonra reportlayacaklar.
<laughs>
İnsan
Install Reyna.
İnsan Reyna.
Gerçi çok bir şans olmadı fight atmaya. Ben gerçekten güzel bir performans bekliyorum Berk'ten. İyi oynamasını da çok istiyorum. İnşallah güzel bir maç olur onun için. Kendisini kanıtlar burada bize. B oyunu geldi, infosunu aldı. Dönüyor hızlıdan B'ye. Mid'i kontrol etti. Güzel. Arkadan lurk gelir mi diye. Mesela bu fena bir şey değil.
One enemy remaining.
Bu yaptığı güzel bir şey.
Aynen.
Evet.
Sürekli vurmasına da gerek yok aslında.
Aynen. Mesela burada arkadaşlar Berk bizim takım, daha doğrusu kendi takımı B side'ı güzel koruduğu için Berk side'a gitmeyi tercih etmedi.
Pick your enemy. It felt.
Çünkü side'dakiler zaten side'ı koruyordu. Adam da vurmuşlar. Berk mid'in kontrolünü aldı. Mid'i kontrol etti lurk var mı diye. Mesela bu gümüş oyuncu olarak yaptığı çok güzel bir hareketti. Arkaya burada kontrol etmek, mid lurk'ünü almak. Bence gayet güzel bir hareketti. Sürekli adam vurmasına gerek yok sonuç olarak. Henüz bir fight görmedik ama. Henüz bir fight görmedik. Umarız Berk bizi bir...
Oyun bitti de. Neyse.
Şu an A geliyorlar.
Kayo geliyor yine.
Bir tık heyecanlandı burada.
Arkasına. O burada Phoenix'le fight'tan yine çıkamadı.
Ah be.
Henüz halen Berk'ten bir ses yok. Berk hala 0 kill'de kaldı. Yani bilmiyorum. Berk gibi çok fazla oyuncu görüyorum. Yorumlarda, Discord'da her yerde yazıyorlar. İşte abi ben gümüşüm ama takım yüzünden çıkamıyorum. Ben işte immortal olmalıyım ama demirim falan diyorlar. Yani o oyuncular için en azından bir tık kanıt odaklı bir video olur diye düşünüyorum. Umut ediyorum onu. Aha güzel bir kill aldı.
Güzel.
Güzel. Bak takımı iyi. Dediği gibi kendini kanıtlarsa çok güzel olur. İlk killini aldı burada. Bir tık heveslendi şu an sanki. Öyle hissediyorum. Ego pick geliyor şu an. Ev koydu, bekliyor.
One enemy remaining.
Çok iyi.
Oy, Sage'i de vurdu. Helal lan sana.
Spike down A.
Aha üçüncüyü de vurdu Berk.
Çok iyi.
Helal lan oğlum.
Helal be.
Bak önceki ellere göre bir tık daha agresif oynadı, biraz daha aldı.
Gerçekten bak. Evet birazcık özgüven açıldı şu an. O ilk kill aldıktan sonra özgüven toparladı Berk. Gayet güzel. Burada baya bir fight'a girebilir Berk şu an. Taradı, birini vurdu. Geri çıktı. Çok güzel. Heal isteyebilir Sage'den.
You will not kill my ally.
Sage'in heal atmış Sage. Helal lan Sage. Bak burada o smoke'a girme. O smoke'a girip o smoke'tan çıkarsan riskli. Çok riskli. Güzel. Ah, timing yedi. Bayağı timing yedi burada. Phoenix'i vururdu çünkü tam cross'undaydı. Bakalım yine bir 3-4 vurabilecek mi? Crosshair placement'ı fena değil. Yani çok çok iyi de değil ama gayet iyi. Yani bir gümüş oyuncuya göre gerçekten iyi bir oyuncu bence Berk. Şu ana kadar onu sezdim. Mid'i kontrol ediyor halen de. Bu da çok iyi bir hareket.
30 seconds left.
Ama onun rolü için uygun değil. Şu an side'e gidip flash atıp rakibi yavaşlatması gerekiyor aslında. Omen'i gördü. Flash pick.
Still in sight.
Hadi oğlum Berk. İki kişi kalmış rakipte.
Spike down A.
Aa, TP attı arkasına.
One enemy remaining.
Nasıl görmediler onu? Phoenix'i vurabilecek mi?
Last player standing.
Phoenix'i vuramadı. 1v1'e geldi. Bir saniye kaldı. Güzel. Jett çok iyi oynadı burada. Jett burada çok iyi oynadı gerçekten. Berk'in bu round çok bir performansını görmedik ama bir kill aldı Smoke'tan. Smoke'tan tarayarak bir kill aldı. Gayet güzel. Sonra full mid kontrol attı. Bu da yapması gereken güzel bir hareketti. MVP bitirirse vallahi helal olsun. Sürekli aynı yerde oynuyor. Birazcık farklı bir pozisyonlar deneyebilir.
Nasıl mikrofon kapalı, haberin olsun buradan.
Bakalım ulti açtı Berk. Flash'ını attı ama geri kaçıyor. Phoenix ultisini duyunca. Phoenix ultisini vurması lazım. Bunu vurması lazım. Güzel. Çok iyisin. Çok iyisin. Kayu'yu vuramadı burada. Kayu affetmiyor. Kaldırdılar. Berk'i kaldırdılar.
Aha kaldırdılar.
Hadi oğlum Berk, bir şans daha var. Ben Berk'in tarafını tutuyorum ya. Kralım kazansın istiyorum. Sage çıkarsa ölür bu arada. Smoke geldi. Bakalım ne gibi bir fight dönecek burada.
Spike down A. One enemy remaining.
Güzel oğlum.
Arkanda arkanda. Aa, bu yanlış hareket mesela ama okey.
Abi heyecanlandım ya baya.
Çok heyecanlıymış bize de bir anlat.
Tamam, heyecanlanma kral bak. Heyecanlanma, sakin ol. Normal bir şekilde oyun oynuyorsun. Aim'in iyi, oyun bilgin iyi. Sadece odaklan ve adamları vur ya. Cross'unu kafasına getir vur. Sen başarabilirsin. Sen her şeyi başarırsın. 5 liraya motivasyon koçu.
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Kankuş bombayı kurdu.
Last player standing.
Efe Kızılca'yı düşürdü. Gekko'yu düşürdü. Bakalım Reyna Efe'yi vurabilecek mi? Canı az zaten Omen'in. Onu vurursa çok iyi olur.
3'e 1.
Bomba kurması lazım. Onu vurdu, güzel.
10 seconds left.
Zaman yok. Zaman yok. İki kişiyi düşürmesi lazım burada. 5 saniyede.
One enemy remaining.
Evet.
Yoksa! Oğlum ne yapıyorsun?
Aa, çekmese, çekmese, çekmese alacak.
Oğlum ne yaptın?
Çekmese alacak var ya. Direkt aim'ine çıkıyor.
İşte Game Sense. Game Sense sıkıntı yok. Enti, enti, enti Berk'cim, enti Berk'cim.
Süreyi takip edemedi. Süreyi takip edemedi.
Eline sağlık kral. Bakalım Berk bu sefer baitlemiyor.
Evet.
Berk önden oynuyor. Tamam güzel.
Yalnız Berk'in karşısına en büyük rakibi Tarık çıkacak yine.
Aha aldı burada. Güzel. Geri kaçtı.
Çok iyi.
Helal lan, iyisin. Spectre ile vurdu bir de. Can basması lazım Sage'in. Basmış bile. Güzel. Kördü burada.
Last player standing.
Helal oğlum. Can bas oğlum, can bas.
Aman onu yapma. Aşırı heyecan yapıyor şu an.
One enemy remaining.
Çok iyi.
Helal oğlum. Hadi lan Berk.
Duydun. Duydun onu.
Ah be.
Ah lan.
Oğlum iyi oynamaya başladı ha Berk. Toparlamaya başladı. Fena değil.
Sen bir kere daha mı motivasyon versen ne yapsan ya?
Bu arada çocuğun elinde Diamond Uğurluk vardı yerden aldığı silahta. Bu arkadaşların hepsi plat. Bazıları Diamond'a çıkmış olabilir. O yüzden Diamond Uğurluk görebiliriz arkadaşlar. Sonra yorumlarda abi Diamond falan yazmayın bana. Bakalım burada önden oynadı. Hızlı oynadı.
Oğlum.
Phoenix'i vurdu. Oo, çocuk kudurdu. Burada bakalım Reyna'dan bir kill daha görmek istiyorum. Ultisi açık zaten. Ben burada City'ye koşmuştum ya bu arada.
Ultisi açık, ultisi açık çok bekliyor ya.
Değil mi?
Risk atmıyor, risk atmıyor. Ölmek istemiyor.
Bombayı kurmuşlar, bekleyecek.
Evet normal yani, yaptığı doğru aslında. O Phoenix'i vurduktan sonra var ya, ben dedim ki bu çocuk girdi burada ace attı dedim.
Bir dakika.
Öyle öyle vurdu yani. Bak hiç agro pick atmıyor ha. Yani bu disiplinli bir oyuncu. Yani bu karakteri hoşuma gitti ama bir tık baitliyor takım ama. Bir tık.
Can't use that. One enemy remaining.
Güzel. Güzel abi, güzel. Safe oynayacağım diye takımı bir tık baitliyor yanlışlıkla da olsa.
They don't have a single life worth living.
O da şeyden dolayı şu an gerginliği var üzerinde. Ölmek istemiyor, hata yapmak istemiyor. Şimdi Berk B arkasından yavaştan sızmaya çalışıyor.
You will not kill my ally.
Helal helal, aldı, bir kill aldı. Melhem al. Melhem varmış. Fullmüş. Hermes'le 1v1'e girip Hermes'i alırsa vallahi helal olsun. Geri dönmeye mecbur kaldılar burada. Omen ultisi yok, gelmesi şu an mümkün değil. Şu an B'yi oynamak zorundalar. Berk'in de B'ye girip bir şeyler yapmak zorunluluğu var şu anda. Bakalım yapabilecek mi? Helal oğlum Berk.
Aha.
Helal oğlum Berk.
Hermes'le karşı karşıya gelecek.
Hermes'le 1v1.
Yerini biliyorlar.
Savunması şu an
30 seconds left.
Hermes hala yargı dağıtıyor.
3v2 kaldılar.
Spike down B.
Bir dakika, katil Hermes'i vurması lazım bunun.
One enemy remaining.
Killjoy'u da vurdu. Helal lan 3 kill.
Çok iyi.
Oğlum bu çocuk bu arada.
Kaldı böyle. Boss kaldı.
Çocuk gümüş hak etmiyor bu arada. Boss kaldı. Bölüm sonu canavarı. <laughs> Bölüm sonu canavarı.
Ah be. <laughs>
Bir şey değil mi? Bence gayet iyi oynadı Reyna. Gerçekten. Berk bence gayet iyi oynadı.
Bayağı iyiydi.
14 kill'i var.
Spike planted.
Çocuk gerçekten gümüş hak etmiyor bence. Bence bir gold'u falan var ya. Gold 3. Gold 3 oynar şu an. Plat 1. Plat 1'leri de oynar ya. Şu an Plat 1 öyle de girip rahat rahat oynar. Birazcık oynatırsa kendini de geliştirir. Bıçak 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 bıçak.
Aha. Yok. Bir an o dönüş her şeyi belirledi.
Şöyle diyeyim. Berk'i şöyle yorumlayacağım abi. Şu an mesela bir roundda Platelo maçta bir roundda 3 kill alabilen bir gümüş varsa, üstüne bir de bunun videoda olduğunu biliyor. Üstüne gerginlik var, baskı var. Bunu bildiği halde bunu yapıyorsa bu çocuk normal herhangi bir kayıt olmadan normal maça girse Platelo'da çok daha kendini geliştirir. Ya bir süre oynarsa bu eloda çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Çünkü iyi rakiplere karşı oynadıkça gelişiyorsun. Öyle de bir olay var.
Plant spike.
Bakalım burada neler yapacak. Bak burada güzel oynadı.
Çok iyi.
Spike down A.
Ah.
Güzel.
Oy.
Helal lan sana Berk. Abi ben şu an şöyle diyeyim.
Belki ikinci sıraya çıkmış.
Berk şu an ikinci sırada 16 vurmuş. Bence gayet iyi. Gerçekten iyi bir performans. Rakipleri çok iyi olmasına rağmen bak rakipte 3 tane 20 skorunun üstüne çıkan oyuncu var. Bu rakiplere karşı böyle performans göstermesi bence çok iyi. Üstüne gümüş yani. Bakalım mesela Hermes'in rankına bakalım abi. Hermes Plat 3 mesela. Beko Plat 1. Efes Plat 3. Yani karşıdakiler arkadaşlar neredeyse Diamond olacaklar ve Berk onlara karşı şu an güzel bir performans gösterdi bence.
Right there. I have the spike.
Yani Berk'i övüyorum gibi de gözükmesin. Berk'le bir alakam yok vallahi. Tanımıyorum kendisini. Ama yani hakkını vermek lazım herkesin.
Spike drop.
Bak. Güzel taktik.
Ah, az daha yiyordu arkadan.
Harbiden.
Az daha iyi oldu. Mesela bak Game Sense'i birazcık düşük. Burada.
Cutting their vision.
Oha!
One enemy remaining.
Oha! Olaya bak!
Last player standing.
Çok iyi.
<laughs> Phoenix'in yanından geçti.
Aldı.
<laughs> Bak mesela round'u kurtardı oğlum çocuk.
Spike down A.
Aha, spam yiyip ölecek. Bu round çok önemli. Bu round'u alsalar.
Spike planted.
Güzel güzel. Phoenix'i vurdu. Vallahi o taraflarda savaş çıkıyor ama biz sadece Berk izliyoruz ya.
One enemy remaining.
Omunlar Jet Lord'de.
Güzel oğlum. Güzel. Jett Odin'le vurdu Killjoy'u ve bu round'u aldılar. Berk'in 18 kill'i var. Fena sayılmaz. Bakalım madenler yapacaklar. Aa, bomboş lan. İçeri girecekler.
Çok hızlı döndüler. Çok hızlı döndüler.
Çektiler her yeri. Kaptan Jack Sparrow.
Odin'le bir seyirci geliyor. Of.
Odin'li Sage geldi. Odin'li Sage'e güzel bir headshot geldi Berk'ten. 3 ve 4 pozisyon. Galiba kazanacaklar. Galiba kazanacaklar.
Berk açıldı açıldı.
Killjoy'u vurması lazım. Çok güzel vurdu.
Last player standing.
Duy adamı duy.
2v1 pozisyon. Adamı duydu ama dönmedi. Evet, burada mesela Kayo'ya döndü. Kayo'yu da duymuştu arkasında. Ya da infosu vardı. Döndü. Vuramadı. 20'ye 18 gidiyor Berk. Fena değil. Not bad.
Gayet güzel.
13-13. Berk farklı pozisyonda başladı bu sefer defansta ama bu pozisyonda oynamaması lazım. Çünkü karşıda Kayo var. Karşıda Killjoy var. Omen var. Bu pozisyonu çok kötü sıkıştırıyorlar. O yüzden mesela bunlara dikkat edin siz de mesela oyunlarda. Karşıda böyle molly atabilen, hızlı molly atabilen karakterler varsa çok bu kadar sıkıştırmayın kendinizi kaçamayacağınız köşelere. Burada oynaması daha makul. Şu an için. Oy!
Oy.
Oy oy oy.
Bölüm sonu canavarı.
Katil robota bir headshot. Bakalım Sage'i de vurabilecek mi? Sağ tarafı Gekko aldığı için sol tarafa geçti Berk şu an. Sage aim'ine geliyor. Sage'i vurursa
There.
TP geldi üstüne. Duymadı. TP'yi duymadı.
One enemy remaining.
Aha 3v1. Sage kaldı sadece. Güzel sakladı burada kendisini. Sage tahmin etmeyecek diye düşünüyorum.
30 seconds left.
Tahmin edecek. Tahmin etti. Oy! Oğlum.
Oy.
Oy oy oy.
Çok güzel aim koydu.
Oğlum bu çocuk valla. Var ya bu çocuk iyi ha.
Kanka eğim güzel.
22-18.
Switching sides.
Aim'i güzel. Şu an geldik. Sonuncu round olabilir bu. Ya ben Berk'in performansını valla fena görmedim açıkçası. Yani eksikleri var mı? Var. Ama yani potansiyelli bir oyuncu. Benim hoşuma gitti açıkçası. Yorumlarda siz de yorumunuzu belirtin. Valla iyi mi kötü mü? Gördüğünüz eksikleri falan filan. Bana göre iyiydi. Siz ne düşünüyorsunuz lan bu arada? Reverse Chavez. Hasan.
Takımla biraz daha kontak oynaması lazım.
Bence aynen.
Takımdan biraz ayrı kalıyor.
Çok
Evet, takımdan bir tık geride kalıyor daha doğrusu. Ayrı değil de arkalarında kalıyor. Rolünü şu an oynamıyor.
takımla beraber oynamıyor.
Şu an rolünün hakkını vermiyor. Öyle bir sorunu var sadece.
Ben olsam smoke'tan kör atıp çıkardım direkt.
One enemy remaining.
Aha bitti.
Aldılar.
Bitti.
GG.
Bu sefer Jet oynadı, bitti.
Güzeldi. Güzel maç.
Şimdi gümüş oyuncu olan Berk'in takımı 16-14 skorla burada full plat takımı yenmeyi başarıyor ve gayet güzel bir maçtı. Seyir zevki iyiydi. Yani yorumlarınızı, like'larınızı atın abi. Vallahi yazın ya, bir şeyler yazın. Berk şu an lobide 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Elinize sağlık gençler.
olarak bitirmiş.
Eyvallah.
228 combat score. Entry'si yok. Entry'si olmaması dediğim gibi geriden oynuyordu. Arkadaşlar elinize sağlık. Berk eline sağlık kral. Tebrik ediyorum. Güzel maçtı. Güzel maçtı. Şimdi herkes toplanmışken soruyorum. Sizce Berk kardeşimiz, Gümüş kardeşimiz platı hak ediyor mu?
Hak ediyor.
Bence hak ediyor, hak ediyor.
Bir şey, Hermes kim?
Kanka benim Haydar.
Hermes kim abi? Kral katil robot. Bölüm sonu canavarı.
Kanka bir şey söyleyeceğim sana. Bu arada net bir şekilde hak etmiyor. Nedenini de söyleyeyim sana bak.
Hak etmiyor mu?
Nedenini söyleyeyim ama bak.
Hı hı.
Normal aim olarak belki hak ediyor olabilir. Ama movement olarak kesinlikle hak etmiyor.
Mumutları eksik. Mumutları eksik. Evet, evet haklısın.
Ya orayı geliştirirsen zaten plat bir şey değil yani.
Evet.
Plat, diamond çok rahat yapar.
Evet.
Bence Gold 3 ya.
Aim'i kötü değil. Aim'i gayet iyi.
Aim'i gayet iyi. Aim'i gayet iyi.
Beğendim aim'ini. Hmm.
Evet bu şekilde arkadaşlar rakiplerinin ve takım arkadaşlarının yorumlarını da aldık. Siz de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şarı gözlerin alev yine içimi yakar. Şarı gözlerin alev yine içimi yakar.